Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Ada Masalı'nın heyecanla beklenen on sekizinci bölüm fotoğraflarını paylaşıyorum. İşte arkadaşlar, on sekizinci bölüm özel kareler biraz önce yayınlandı. Eğer siz de bu tarz videoları anında görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Çünkü Ada Masalı ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler bundan sonra kanalımda yayınlanacaktır. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.